Allah'ın nuru, hidayeti, rahmeti bizimle olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Bugün önemli, çok önemli hatta bir konu hakkından e, konuşmak istiyorum. Allah'ın izniyle e, web sayfamızı yayınlamaya e, başlıyoruz. Belki bu videoyu da orada yayınlarım. E, Facebook'ta da aynı zamanda inşallah ki görünecek. E, gerekli çalışmalar daha da e, hızlı bir şekilde artarak devam ediyor. Bu web sitesi çok önemli bir e, sıkıntı nihayetinde bir e, çözüm nihayetinde ortaya çıkmaya esasında kısmen bir çaba, uğraş, istek, dua, talep olsa da kısmen e, yeryüzü, Antalya, Türkiye, yeryüzündeki çok büyük bir ihtiyacın nihayetinde e, yani tabiri rica, rica ise e, doğumu gerçekleşmeye yakın bir durum ve şu anda Allah'ın izniyle adım adım, aşama aşama üretim halinde. Yani çocuğa yine tekrar benzetecek olursak Allah'ın yaratmış olduğu bir çocuk nasıl ki belli bir süre bir su damlasından, yani bir su damlasından anne karnında şekil alıyor, orada belli bir süre sağlam yerde duruyor, <laughs> orada Allah ona can veriyor, orada şekillendiriyor, organlarını, kemiğini, etini, kanını, damarlarını, iç organlarını nasıl yapıyorsa şu anda Allah'ın izniyle bir oluşum süreci devam eden, belki de doğumu iyice yaklaşan bir durum söz konusu. Siz şu anda tabii ki yoğun olarak bu durumdan farkında değilsiniz. Henüz tam olarak ortaya çıkmadığı için. Nedir bu durum? Bu durum okul sistemlerinde çok büyük bir belki de verilmesi gereken eğitim sisteminde olması gereken ilk şeyin eksikliği. Bu e, tam olarak şu, yani aklın daha iyi çalışabilir, anlayabilir, algılayabilir, düşünebilir, daha iyi bilgileri barındırabilir, daha iyi e, öğrenmeyi daha eğlenceli, sıkıcı değil, eğlenceli ve istekli hale getirebilir. Bir takım argümanların e, varlığı ve beynin buna kazandırıl, beyin, bunun beyne kazandırılması. Aslında eğitim sisteminde olmazsa olmaz, üstelik ilk olması gereken eğitim. Yani bilgiyi biz daha güzel, daha kolay, daha etkili bir şekilde aklımızda nasıl tutalım ki şu anda olduğu üzere yirmi seneler, on seneler, otuz seneler ömürlerin ömürlerin yarısı, tabiri caizse çoğu bir, bir, bir bazı insanlar için ömürlerinin alan eğitim sistemi Bir eğitimde en önemli taş eksik olduğunda işte onca sene aslında çok ama çok e, verimli bir e, duruma getirebilecekken insan bundan gerçek anlamda çok verimli bir e, hale getirebilecekken e, bu e, nimeti esasında çoğunlukla çok az insan harici çoğu insan çok az bir süre, <clears throat> çok az bir süre sonra e, eğitimin kötü bir şey olduğunu, zor bir şey olduğunu, ne bileyim sadece sınavı geçmek için var olan bir şey olduğunu zannediyor. Aksine eğitim bizim hayatımızın olmazsa ama olmazsa en değerli bir parçası, su gibi, ekmek gibi, oksijen gibi esasında günlük olarak e, bizim aklımızın daima doğru bilgiyle bilinçlenmesi, e, tak, e, gıdalanması lazım ki biz o aklı doğru bir şekilde çalıştıralım, düşünelim ve e, bu hayattaki varlığımızı, dosdoğru yaşamı, e, bundan sonraki hayat, esas yaratılış amacımız olan bundan sonraki hayat için e, olması gereken çalışmayı yapalım. Yani esasında fıtrat, temiz fıtratımıza dönebilelim. Bu bizim sürekli öğrenmek, sürekli geliştirmek, Allah'ın kitabı üzerinde okuyup derin derin düşünmek, tane tane okuyup derin derin düşünmek nihayetinde başarabileceğimiz bir şey. Bunun için de bizim öğrenmekle aramızı çok güçlü bir şekilde sağlamlaştırmamız lazım ki biz öğrenmekten kaçmayalım. Öğrenmek bize zor gelmesin. Çünkü zaten öğrenmenin temeli insanın faydasına, iyiliğine, insanı geliştirmeye, insanı yani insana faydalı bir şey neden insan için e, zor olsun düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir çelişki söz konusu? İşte buradaki temel sıkıntı akıl, tıpkı bir e, en basit bir e, cihazın dahi bir kullanma e, prensipleri varsa aklın da bilgiyi öğrenmek, akılda tutmak, onu kullanmak, onu harmanlamak, onu ondan yeni bilgiler üretmek, Allah'ın izniyle muhakeme yapmak, düşünmek, tefekkür etmek, bunlar hepsi esasında birer prensip isteyen, algoritma isteyen e, ve biz buna bunları elde ettiğimizde öğrenmeyi gayet rahat, kolay, etkili ve eğlenceli bir şekilde başarabileceğimiz bir hale getirebiliriz. Ancak biz aklımızın e, e, prensiplerini, çalışma prensiplerini, e, bazı anahtarları elimize alırsak. İşte yıllar önce, bundan bak beş yıla e, yaklaşık ve e, bir süre önce bu hayatta tamamen e, dalmış gidiyordum. Belki yığınla insanın yaptığı gibi ev, iş, uyku, birkaç insanla görüş, oyun, eğlence, maç izle, televizyon izle. Hayatın herhalde bu olduğunu düşünüyordum ve dalmış gidiyordum. E, son derece işte kendi çapımda e, başarılı olduğumu düşündüğüm bir e, artık e, yavaş yavaş aşçılık kariyerimde e, üst pozisyonlara doğru yükseliyordum. Ama o tam o dönemde bir restoranda e, yanımda birkaç kişi restoran şefliği, e, mutfak şefliği yaptığımda o zaman düşünmeye başladım. Bu hayatın gerçekten e, sebebi ne? Yani ben bu hayatta bunları yapmak için mi? Şu içinde bulunduğum artık kısır döngüye dönüşen hal için mi ömrümü, bütün bu, ömrümü bunun üzerine mi geçireceğim ya da benzeri? E, bunun için mi ben bu dünyaya geldim? Çok büyük paralar kazanayım madem ki bu dünyadan ibaret. Bütün e, ne kadar çok param olursa o kadar çok güzel hayatım olur. O kadar kaliteli bir insan, değer gören bir insan e, bir haline gelirim. Madem parayla dönüyor bu işler, çok para kazanayım diye bir düşünceye artık e, girdim. Ancak o düşünce bana e, birkaç, e, biraz zaman geçtikten sonra e, şunu e, öğretti. Eğer ki bir şey değişecekse bu hayatta onu öğrenmen gerekir ve öğrenip hayatına onu uygulaman gerekir. Bunu yaptığın sürece Allah'ın izniyle her şey mümkün. Sürekli kurcalıyorum. Kitaplar okuyorum, videoları izliyorum, araştırıyorum, kurcalıyorum, bakıyorum. Parayla kazanma amacıyla maksadı beni motive eden o ama para mara kazanamadım. Geç, bir süre geçti. Ee, ve bu süre içerisinde biraz yaklaşık iki sene, belki bir buçuk iki sene yakın bir süre bu bahsettiğim süre. Tam o arada fark ettim ki insan aslında öğrenmenin ee, olmazsa olmaz içinde olması lazım daima. Sürekli kendini geliştirmeye, sürekli yeniliğe, sürekli e, düşünmeye, sürekli yeni şeyler öğrenmeye, sürekli ufkunu açmaya. Aslında insan buna muhtaç. Yani akıl, aklın varlığının temeli zaten bunun için. Yani akıl bunu başarabiliyor ve sen bunu baş, akla e, aklınla bunu yapmadığın zaman bu yavaş yavaş köreliyor. Tıpkı kullanılmayan bir makinenin e, paslanmaya başlaması gibi. Ve e, akıl bir de doğru yönde kullanılmadığı zaman zıt yönde kullanılıyor. Yani bir cansız bir şeye de benzemiyor. Beklesin uzun süre sonra ancak paslanmaya başlar gibi bir şey de değil. Ters yönde hareket ediyor. Ya doğru yönde ya ters yönde. Ortası arası yok. Zaten Rabbimiz de e, doğruluktan sonra sapıklıktan başka e, ne kalır elde diyor. Yani dost doğru üzerinde değilsen e, yanlış yol üzerindesin. O sapkınlık dediğimiz e, zarara, ziyana, e, felakete doğru giden, hüsrana giden yolun üzerindesin. Allah bizi korusun.
Ve bu süre içerisinde tam o esnada Rabbime sonsuz şükürler olsun. O zaman tam değerini de anlamasam da çok ama çok önemli şeylerle karşılaştım. Aklını daha etkili kullanma, hafızayı bilgi öğrenmenin içerisine dahil etme, hayal gücünü öğrenmenin içerisine dahil etme, sağ lob sol lobu beraber çalıştırma özellikleri, işte bilinçaltını nedir, nasıl doğru bir şekilde oraya bilgi kaydedilir tarzında doğrudan aklı çalıştırmaya yarayan bir takım bilgilerle karşılaştım. Ee, Rabbim bütün nimetleri veren Allah'a övgüler olsun. Elbette nimetleri veren, bütün nimetleri veren odur. Ve o ana kadar öğrenme içerisinde adeta boğuluyorken daldım, dalıyorum, çıkamıyorum, giriyorum. Ne yaptım belli değil tamamen. Ondan sonra öğrenme ile aramda e, ki e, tutku, yani bir durum tam bir tutkuya adeta dönüşmeye başladı. Çünkü öğrenebildiğimi, e, gelişebildiğimi ve e, gelişmenin aslında zor değil, sıkıcı değil, yorucu değil, aslında eğlenceli bir şey olduğunu, aslında aklı keşfetmenin dünyadaki en ücra, en güzel şeyler, hani keşfettiğinde insanların, herkesin ayrı bir öyle bir tutkusu vardır. Aslında aklı keşfetmenin dünyadaki, belki uzaydaki en e, derin e, yeni buluşlar keşfetmek kadar eğlenceli olduğunu fark ettim. Ve bu e, bir tutkuya dönüştükçe daha da aram daha da sıkılaştı ve bunun daha daha derinliklerine inmeye e, gayret ettim ve bu epey bir zamanımı alan bir e, tamamen hayatımın içerisine dahil olan bir durum oldu. Neyse, bu böyle devam ederken e, yaklaşık e, bununla belki bir sene yakın, belki bu, e, yine bir, e, iki sene arası bir süre e, bir e, süreçten bahsediyorum. Ancak yine e, bir şeylerin eksik olduğunu fark ediyorum. Yani tam anlamıyla oturmuyor. Ben bu örneği belki daha başka yerde de göreceksiniz. Tam anlamıyla anlatmak istediğimi anlatan bir örnektir bu. Bir balon şişirirsiniz, şişirirsiniz. Sonra en ufak bir diken bir şeye takıldığında pat, patlar ya. Esasında e, yani o kadar öğrenmeyi e, le e, aramı e, iyileştiren güzel e, tabiri caizse teknik, bilgi, donanım e, kendime kazandırırken, yani bunları kazandırma süreci çok eğlen, yani çok zevkle, tutkuyla geçerken, şimdi bu, bunun haricinde bunları kullanarak farklı konular öğrenme e, konusunda isteği, motiveyi, gerekli olan isteği, motiveyi bir türlü e, tam olarak sağlayamıyordum. Ne demek? Yani balon örneğini orada tam olarak devreye giriyor. Yani elimde son derece tabiri caizse lüks araçlar var.
Ama o araçları e, kullanma isteği, motivesi yok. Yani bugün e, kendilerine yazık eden, e, açlıktan insanların öldüğü bir dünyada garajlarında otomobiller, lüks otomobiller biriktiren, e, aslında aklını e, hiç ama hiç olması gereken haliyle kullanmayıp şeytana ve e, nefsinin o aşırılığına mağlup olmuş insanlar yok mu? Heh, o, o durumdaki bir insanı düşünün. E, garajında o kadar lüks arabalar var ama hiçbirini kullanma isteği yok. Onun isteğinin yeni bir araba olduğunu zannediyor. Bana da tut, bunun adına da bir şeyler koyuyor. E, işte e, ve gidiyor. Yani Allah o mülkü, o imkanı ona e, paylaşsın, bölüşsün ve sonsuz gerçek mutluluğa erişsin kalbi, gerçek huşuya, ama Allah rızası için yapacak. Öyle bir beklenti için değil, böyle şov için, gösteriş için değil. Gerçek kalbi gerçek mutlulukla tanışsın ve sonsuzluğa doğru e, yol alsın diye o imkanı vermişken o gidiyor yeni araba almanın onu gerçekten mutlu edeceğini zannediyor da nasıl bir düşünün yani. Sadece bir bakış açısı, gerçekle bakmak yerine e, yalanla bakmak insana ne kadar büyük bir cennetle, ateşle kurtuluş kadar bir arada bir uçurum farkı meydana getiriyor. İşte o kadar imkan varken isteğin olmadığını fark ettiğimde bunun e, nasıl e, değiştir ne olabileceğini düşünüyordum. Bir yandan da isteğim tamamen e, yok olma derecesine giderken o zaman hak ile tanıştım, namaz ile tanıştım. Burayı çok uzatmıyorum çünkü birçok videolar var. Hak ve Gelişim M R'ye, Muhammed Raşit Yılmaz e, YouTube, Facebook kanallarına, web sitesine bakın. Birçok konular göreceksiniz. Yani tam o e, hidayetle, tabiri caizse hakla tanışma sürecinde yaşadıklarım adeta bir film şeridi gibi mucize şeyleri. E, o esnayı buraya özetle geçecek olursam, e, orada fark ettim ki esasında e, bizim en büyük ihtiyacımız, ihtiyaçlarımızın tepesinde bizim Allah ile yaşamamız olması gerektiğini fark ettim. Yani biz, Allah zaten her şeyi kuşatmış. Biz bizim aklımızın ihtiyacı olan en değerli olmazsa olmazın bilgilerin başında bunu anlamak, bunu kabul etmek ve bununla yaşamak. Allah seni görüyor, işitiyor, kalbinden, aklından geçirdiklerini biliyor ve bunun gerçek olduğunu delilleri Kur'an'da harf harf, adım adım yazıyor. Gerçek bir temiz bir niyetle yönelen, hani temizlenenlerden başkası ona el süremez diyor ya Rabbimiz. Yani sen iyi bir niyetle, temiz bir niyetle, dürüstlükle sığ, e, sığınırsan üzerinde, bilmiyorum daha e, bunun aşamalarını ama ne kadar çok e, kötülüklerden, günahlardan arınıp tövbe edip iyiliklerini arttırdıkça, samimiyetle okudukça o kadar çok adeta böyle hani Kameranın netleştirme olayı var ya, onun gibi dahi bir durumlar e, ve keskin durumlar yaşadığım zamanları dahi hatırlıyorum. Yani ben bunu nasıl şimdiye kadar görmedim dediğim böyle gözümün önündeki belki onlarca kez okuduğum bir ayetin dahi manasını yeni yeni e, idrak etmeye, hayatın içerisindeki böyle gerçekliğini ayna gibi e, görmeye başlıyorsun. Bu da nedir? Senin niyet, temiz niyetin, sürekli okuman, düşünmen, tefekkür etmen, gereken değeri vermenle alakalı. Yani bu nereye kadar, e, ne kadar çok bunu kat, kat perde var hiç hiç bilmiyorum. Bunu ancak Allah bilir. Ve bu sürekli e, ilgilendikçe, temizlendikçe, okudukça e, onun öğrendiğin yeni bir e, durumu hayatında e, sergilemek için samimiyetle çalıştıkça sana kendini kat kat açıyor. İşte bu noktada e, Kur'an'ın e, hakemliğini o, o kadar yazılar yazmıştım. Belki yüzlerce sayfa, o kadar videolar çekmiştim. Yüzlerce, belki daha yüzden belki daha fazla. Şu anda çok daha fazla oldu, şükürler olsun. Ve ancak bir türlü ne insanlara bunu götürüp tam anlamıyla böyle bir servis yapabiliyorum, ne kendim tam böyle bir haz alıyorum. Yani tam oldu bu iş diyebiliyorum. Tam anlamıyla böyle bir hani sıkıştım kaldım ikisinin arasında. Sonra hakla tanışınca aslında Allah'ın izni haricinde, hani diyor ya Rabbimiz, tek dişi, hiçbir dişi gebe hamile kalmaz Allah'ın izni haricinde. Hiçbir tohum böyle topraktan çıkmaz. Hiçbir yaprak kımıldamaz. Yani Allah her şeyi kuşatmış ve her şeyi ama her şeyi ancak onun izniyle olabilir. Bu bilincin olmazsa olmaz olduğunu fark ettim. Ya bu bilinçten uzak bir gelişim insanlara servis etmek, hele bunu anladıktan sonra, bunu anlamadan insan, bugün yığınla yapan insan var. Bunu Rabbimin şükürler olsun anladıktan sonra, e, ha şunu da söyleyeyim, Kadir Gecesi tam o bin aydan daha hayırlı olan gecede Kur'an'la tanıştım ve o gün bugün e, dünyadaki e, en büyük e, nimetin Kur'an olduğunu fark etmeye daha iyi anlıyorum, şükürler olsun. E, iki bin yedi Kadir Gecesi'nden bahsediyorum ve gitgide şükürler olsun aramdaki bağda, sevgide, e, içindeki durumu daha iyi anlamam da şükürler olsun. Ben ona samimiyetle yöneldikçe o bana e, daha güzel şekilde kapılarını açıyor. Ve e, bunu da e, bütün yaptığım çalışmalara e, giydirmeye, e, yani o kalkan olarak tabiri caizse namaz nasıl ki iman edenler e, namazlarını devam etsinler çünkü e, o kötülüklerden e, korur diye Rabbimiz bize bir kalkan e, görevi yapmışsa, teslim olarak hiç kimseyi aracı etmeden sadece Allah'a, e, Allah için yapılan ibadetin, namazın nasıl böyle bir tesiri varsa, Allah her şeyi kuşatmış bilinci de esasında Az önce bahsettim ya, o isteksizlik durumları, o motivasyonsuzluk durumları, o o aslında en önemli. Yani yakıt yani. Sen bir araba önünde duruyor ama sen onu çalıştırıp binip çalıştırmıyorsan, e, anahtarı yoksa isteğin, istek o kadar önemli. Sen ona binmiyorsun, orada çürümeye gidiyor. İşte bu durumda e, bu e, Allah her şeyi kuşatmış bilinci, eğitim, sürekli gelişim, sürekli kendine e, hayattaki varlığını anlama ve dosdoğru yaşama ve gerçek anlamda bir gelişime e, gitmek, yeni şeyleri öğrenmek, tekniksel olur. Yani bugün tabiri caizse eğer amacım uçak yapmak olsa, yani Allah bilinci, e, her şeyi kuşatmış bilinciyle onun gerek ihtiyacı olan bilgileri öğrenirken de bundan doyumsuz bir zevkle bir an önce en güzelini öğrenmek için çabaladığım gibi, artı bu dünyada bunun bilincinde olmayan insanların e, ötesinde doğayla hayal gücünün e, sınırlarının ötesinde bir takım e, kendini yeni şeyler bulmaya yöneltirken bundan duyduğun zevk çok önemli. Yani bu e, çok acayip, e, olmazsa olmaz dediğim nokta tam olarak burası. Bunu ben e, bütün bu yaptığım çalışmayı giydirmeye karar verdim e, gelişim üzerine. Burada hak ve gelişim olarak iki e, YouTube kanalının bir tane ismi bu zaten. E, bir e, hakkı buna giydirdim. Ancak şunu kesinlikle ama kesinlikle bilmenizi istiyorum. Ben bu çalışma yaptığım çalışmaların daha çok insanların bu nimetten faydalanması açısından ya da benim bunlara e, devam edebilmem açısından da ben e, bu e, ilk başta o yazdığım kitap yaz, e, kitaplardan, yani abartısız söylüyorum, o kadar güzel tekniklerin az önce bahsettiğim ve yani kitabın az bir sadece bu e, internet sayfasına gidin. E, burada linki mutlaka bulacaksınızdır. E, bilmiyor, bulmuyorsanız da Muhammed Raşid Facebook ya da e, YouTube, Facebook sayfalarında, YouTube'da bir yerde bulacaksınızdır. E, burada tam ismini daha koymadığım için önümüzdeki günlerde koyup açılışını yapacağım inşallah. Şimdi işini, içeriğini oluşturuyorum yavaş yavaş. E, o zaman e, kolaylıkla bulabileceksiniz. Burada e, göreceksiniz ki çok e, gerçekten etkili, güzel. E, herkes ama herkes, ne okula gidenden tutun, e, yani evde oturan bir insandan hiç öğrenme, benim öğrenmeyle işim kalmamış diyen bir insana kadar e, ihtiyacı, herkesin ihtiyacı olan durumlar nedir? Aklını daha iyi algılama e, haline getirecek, daha iyi öğrenmeye Kişiye kavratacak bilgiler. Yani bunlar adeta birer hazine niteliğinde konular olduğunu inşallah farkındayız. Bunları ben açıkçası yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz yani böyle danışmanlığı yaptığım zaman belki bine yakın bir rakamda düşünüyordum. Kitabı işte keza P D F üzerinden yüz ya da civarı yüz elli iki yüz arasında bir rakama düşünüyordum. Ancak bu hakkı giydirdikten sonra hak e, kesinlikle ama kesinlikle e, hakkın en önemli isteği nedir? İman ettikten sonra salih amel ve e, Allah'ın en önemli Asr suresinde bize buyurduğu üzere e, hak e, kesinlikle hüsrana uğramak istemeyenler iman edenlerdir e, ve birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenlerdir ve salih amel işleyenlerdir. İmanın gerekliliği, imanın gerekliliği nedir? İmanda hiç kimse, Allah'tan başka hiç kimseye ibadet etmeyeceksin. Sadece Allah'a kulluk yapacaksın. İmanın gerekliliğini, yani kitaba iman, elçiye iman, Allah'a iman, meleklere iman, bunlar zaten kitap sana ne yaptığını Allah'ın izniyle öğretiyor. Burada sen e, en önemli Allah'ın koyduğu, bakın imanın yanına koyduğu şeye bakın, hakkı konuşmak. Yani hakkı konuşmak bizim üzerimize Allah'ın katında kurtuluşu isteyen, hüsrana uğramak istemeyenlerin yapması gereken zaten bir farz. Ve Allah diyor ki hani Yasin suresinde meşhur, sen uyun şu elçilere, sizden hiçbir ücret istemeyen ve hidayete kavuşmuş Allah'ın izniyle elçilere uyun diyor. Ben hak üzerinde hiçbir talep yok ve hakkın benim bu yaptığım tekniksel, az önce bahsettiğim daha etkili aklını kullanma konularına, tekniksel konularına bir e, kılıf olarak bunu beraber sunarken bu yaptığım az önce bahsettiğim rakamların onda bir kadar, onda bir yani yüzde doksan bir yaptığım çalışmalarda indirime gitmeme, belki daha üzerinde, kimi zaman yüzde doksan beş belki daha üzerinde bir e, indirime gitmeme e, sebep oldu. Sırf asla ama asla hiç kimse haktan bir ücret talep ediyor demesin. E, aksine hak e, daha insan bundan daha çok insan bundan faydalansın diye beni böyle bir e, şeye e, sebep, bu ucuzluğa götürmeme sebep oldu insanların faydalanması için. Hiç parası olmayan, gerçekten parası olmayanlara da tamamen ücretsiz vermeye hazırım. Bu kitaba mutlaka ama mutlaka bakın ee, ve bu konuları tamamen birebir en iyi şekilde kavramak için randevu talep edebilirsiniz. Web sitesinde, sayfada numarayı bulabilirsiniz kolaylıkla. E-mail atabilirsiniz. Facebook'tan mesaj yazabilirsiniz.